Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Herkese merhaba. Türkiye turu yirmi birinci gün videosuyla devam ediyorum. yirmi birinci gün Artvin'den yola çıkıp Ardahan'a ulaşmayı hedefledim. Zorlu bir hedefti ve yükseklik kazanımın daha da fazla olacağını düşündüğüm için aslında Şavşat'ta kalabilme ihtimali de göz önünde bulundurmuştum. Artvin'den iki yüz rakıma Çoruh Nehri'ne kadar indim. Çoruh Nehri sağımda yola devam ettim. Kıvrımlı yollardan tırmana tırmana Ardahan'a doğru ilerledim. Belli bir yüksekliğe çıktığımda Artvin manzarası karşımda, tamamen karşımda dimdik duran bir manzara vardı. Çok güzeldi. Şavşat'a doğru ilerledim. Hava biraz sıcaktı. Tırmanış yoruyordu, oldukça zorluyordu. Şavşat'a ulaştığımda saat iki idi. Bir metre daha tırmanışım olacaktı. Çok fazla mesafe kalmadı. Ardahan'a devam edeyim, hiç soğumadan yola koyulayım dedim. Hiç durmadım. Sadece bir orada su molası verdim, su içtim. Başımı suyun altına soktum, buz gibi su akıyordu. Tırmanırken Kocabey Kışlası vardı. Manzarası e, Türkiye turunda en çok hoşuma giden yerlerden bir tanesiydi orası da. Kocabey Kışlası. Oraya ulaştığımda saat dörttü. Mübin abi vardı. E, benim eski iş, eski iş arkadaşım Sabiha Gökçen'le birlikte çalışmıştık. Sonra işi bırakıp kendi köyüne yerleşti. Orada çalışıyordu. Çok e, güzel bir yerde yaşıyordu. Ben Mübin abinin orada olduğunu bilmiyordum. Durdum e, yemek yemek için. Orada tek bir yer vardı zaten yemek için. Durduğumda baktım Mübin abi. Onunla karşılaştık. E, güzel, hoş bir sürpriz oldu benim için. E, sonrasında devam ettim. Çam geçidine tırmandım. E, yemekten sonra. Çam geçidinin rakımı iki bin dört yüz yetmiş civarındaydı. iki bin beş yüze yakın bir rakım vardı. Çam geçidine ulaştım. Çam geçidinden sonra zaten kolay, ondan sonra Ardahan'a kadar salıp indim. Ardahan'a ulaştığımda saat yediye geliyordu. Çok zorlu olacağını düşündüğüm bir gündü ama beklentilerim çok yüksek olduğu için belki de bunun yarısı kadar bir tırmanış yaptığım için benim için daha moralli bir sürüş oldu. Zorlu olmadı. Dağın, dağların içerisinden ilerledim. Yeşilliklerin içerisinden ilerledim. Yeşilliklere de en son Ardahan'a girerken veda ettim. Rakım yükseliyor çünkü Ardahan rakımı bin sekiz yüz civarındaydı. yirmi birinci gün videosu gelsin.
Ardahan yüz yirmi kilometre yol var. Ahlat Köyü ve Saçınka. Şavşat'a, oradan da Ardahan'a geçmeyi planlıyorum. Şu an Çoruh Nehri'nin üzerinden geçiyorum. Burası bir baraj gölü aynı zamanda. Ardahan üç baraj gölü.
yirmi birinci gün Artvin'den Ardahan'a geçtim. Toplamda yüz on dokuz kilometrelik bir sürüş yaptım. yedi saat otuz sekiz dakika içerisinde ulaştım. Toplam yükseklik kazanımı iki bin sekiz yüz seksen metre oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip takipte kalıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.